Çadır Devleti. Arabistan ve Irak çöllerinde yarı bağımsız şeyhlikler ve emirlikler olduğunu bilirsiniz. Bunlar oturulan toprakla deniz arasındaki boşlukta hüküm süren devlet taslaklarıdır. Şeyh ve emirliklere denizden İngiliz altını ve karadan Osmanlı altını gider. Gelir kaynaklarından biri de gazve diye dinlendirilmiş baskın ve yağmalardır. Suriye ve Hicaz tabloları arasında bu çadır devletlerinden birinin hikayesini anlatmalıyım. Bu bir emirliktir. Emirin ismi Suud'dur. Yukarı Necid'de oturur. Payitahtı Hail'dir. Sultan Hamid zamanından beri İstanbul'da Reşit Paşa isminde bir elçisi bile vardır. Büyük Harp başladığı zaman hemen hemen 100 yıldan beri bağımsızdılar. İçlerinde 20 yıl, 24 yıl, 27 yıl hüküm sürmüş emirler sayılabilir. Emirin siyasi vazifesi İbn Suud'u güçlendirmemek, Hicaz şeriflerinden hediye almak, Osmanlı hazinesinden altın çekmektir. Hail 5-6 bin kişilik bir kasabadır. Etraftaki ormanlıklarda oturan taşralı halkının toplamı da 4-5 bin kişiyi bulur. Emirliğin Hazar kuvveti 17 yaşından 50 yaşına kadar kadınlı, erkekli 1000 kişidir. İçlerinden 600 kadarının eli silah tutar. Ötekiler kahvecilik, seyislik gibi hizmetlere bakarlar. Sefer kuvveti her zaman değişir. Bedeviler Hail'e yakın ve toplu mudurlar yoksa uzakta mıdırlar? Düşman kabileleri yakında mı, uzakta mıdır? Emir'in gazvesi menfaatlerine uygun mudur, değil midir? Eğer Kuzey ve Orta Necid'de gazve yapılacaksa emir 3000 kadar silah bulabilir. Eğer Taif ve Mekke gibi aykırı ve yabancı yerlere gidilecekse Bedevilerin birçoğunu yerlerinden kımıldatmak imkansızdır. Bedevi gerideki yurdunu 15 günden fazla boş bırakmak istemez. Baskın, vurgun, yağma hepsi kısa bir zamanda bitmeli, herkes payını alıp çadırcığına çekilmelidir. Emir'in bayrağı altında toplananlar şunu da soruşturdular. Bir takım aşiretler vardır ki Haillileri gördükleri zaman kaçarlar, mallarını bırakırlar. O zaman gazve, deve, koyun ve çadır toplayıp götürmekten ibaret kolay bir iştir. Eğer hedef sert bir kabile ise bayrağın etrafında kalabalık az olur.
Hail'de halk üç sınıftır. Asiller, melezler, köleler. Asil olanlar dışarıya kız verip almazlar. Bunlar için sanat sahibi olmak ayıptır. Melezler, ak kadınlarla kölelerden çıkmış olanlardır. Kalaycılık, kasaplık, terlikçilik gibi sanatlar melezlerin elindedir. Köleler alınıp satılan zencilerdir. Hükümet, kadı dedikleri bir şeyhten ibarettir. Nikah, miras, katil, hırsızlık gibi vakalar ona verilecek rüşvetlerle hallolunur. Aşiretlerin bulunduğu çöllerin içine henüz paradan büyük bir kudret girmemiştir. Para uğruna yapılan her şey Allah uğruna yapılmış gibidir. Emir genç ve iyi bir adamdı. Fakat bir yandan büyük anası Fatma'nın, öte yandan Reşit Paşa'nın telkini altındaydı. Fatma, Necid Katerinası diye şöhret bulmuştur. Sevmediği bir adamı parça parça kestirerek köpeklere yediren bir kadındır. Hicaz isyanı oluncaya kadar biz bu emire ve adamlarına uslu dursunlar diye para veriyorduk. İsyan olduktan sonra Hicaz hattına gelsinler, hattı tutsunlar ve şerif kuvvetlerini sıksınlar diye altın yolladık. Bütün altınlarımızı birkaç kişi aralarında paylaşıp aylar ayı yola çıkmadılar. Emir Partisi'nin hem İngilizler, hem şerifler hem de Osmanlılarla hoş geçinmekten, sonunda kim kazanırsa onun hissesinden mahrum kalmamaktan başka tasaları yoktu. Kervan kervan silahlarımızın ve altınlarımızın çölden getirdiği ses, duadan, vaatten ve mazeretten ibaretti. Emir ve adamları bir defa Medayin'e uğrar gibi oldular. Yemeklerimizi yiyip yeni altınlarımızı aldıktan sonra yine dağıldılar. Önümüzdeki vesikalardan yalnız birinde emirin şahsına verilmiş 7000 altının kaydını görüyorum. Reşit Paşa'nın emire yazdığı bir mektubun şu satırlarını okuyorum. Hükümet bana yeniden para verdi. Fakat bu sefer sizi mutlak hareket ettirmemi istiyor. Ben oraya gelmeden siz kendinize zekat vermediğini ileri sürerek bir kabilenin üstüne yürüyünüz. Ben sizi seferde bulmuş olayım. Eğer hükümet bana dediği gibi Mekke üzerine gidip de şehre girecek olursa biz de hemen arkasından yetişiriz. Eğer hareket etmezse ne yapalım, henüz seferdeyiz derim. Biz emire top da yollamıştık. Kumandanı ikinci mülazım Osman Bey'di. Aşiret Medayin'e doğru yürüyüş gösterdiği zaman bir vadide ateşe uğradı. Bizimkiler 1000, karşı taraf 30 kişi kadarlardı. Daha birkaç kişi yaralanınca hepsi kaçmaya başladılar.
Osman Bey'e de topunu bırak gel diyorlardı. O benim namusumdur, bırakamam. Ne diye kaçıyorsunuz? Diyordu. Boş yere bağırdı, çağırdı. Karşı taraf üstüne üşüşüp kurşun ve cenbiye ile Türk çocuğunu parçaladılar. Silahlar, toplar, altınlar, develer ve erzak hepsini hepsini verdik. Ve bütün seferden bize yine ve yalnız bir Türk çocuğunun isimsiz, nişansız mezarından başka bir şey kalmadı. Türk topuna sarılmış olarak parçalanan Osman, 333 senesi Haziran'ın 3. günü ölüp gitmiştir. Kirösna. Niçin Enver Paşa'ya Alman dostu ve Cemal Paşa'ya Fransız dostu dendiğini derin derin araştırmayınız. Enver Paşa, Berlin'de ateşe militer ve Almancası Fransızcasından kuvvetliydi. Cemal Paşa Almanca bilmez, fakat şöyle böyle Fransızcası vardı. Bundan başka Bahriye Nazırı'nın 1914'te Fransa'da oldukça parlak bir seyahat yapmış olduğunu hatırlarsınız. İttihat ve Terakki başkanlarının milletler arası meseleler ve davalar hakkındaki fikirleri önceki kuşaktan daha esaslı olmamıştır. Alman yenilmez yahut İngiliz yenilmez. Hepsinde bu kuru hükümler yere atıldığı zaman aşık kemiğinin ne tarafı üste geleceğini hiç kimse bilmez. Fakat üste gelen tarafa niyet tutmuş olanlara biz de dahi denir. Harp yumruğunun bir vuruşta Fransa'yı devireceğini sanan Enver Paşa, Marne'den sonra bile Kara Kartal'ın zaferine yetişebilmek için nefes nefese harbe girdi. Fransa'yı beğenen Cemal Paşa, İngiltere'nin elinden Mısır'ı almak gibi hülyaya hiç olmazsa bir müddet inanmıştır. Fransa'yı beğenen Cemal Paşa, İngiltere'nin elinden Mısır'ı almak gibi hülyaya hiç olmazsa bir müddet inanmıştır. Almanlar Büyük Harp'te Türkiye'ye kendi teğmenlerinin ismini koymuşlardı. Enverland. Fakat memlekette hükmü geçen diğer şöhretleri de kazanmak faydasız değildi. Bunlar arasında Almanları pek sevmemekle şöhret kazanan Cemal Paşa vardı. Harp sonlarına doğru onları da Almanya'da bir seyahat yapmaya davet ettiler. Almanya ve Avusturya'ya niçin gittiğimizi pek bilmiyorum. Tanzimattan beri Avrupa seyahatlerine vazifelendirilmiş olanlar parmakla sayılabilir. Türkiye kapısından çıkanlar için şehirlerinde o kadar görülmemiş yeni şeyler, bilhassa o kadar kavuşulmuş yeni hürriyetler vardır ki masa başı insana hapis gibi gelir. Kendilerini büyük zevk sağanağından kurtararak Avrupa sokaklarının baş döndüren cazibeleri arasında çalışabilen şarklılar belki yalnız Japonlardır.
Medine treninden ineli çok olmamıştı. Yolumuzu Ostend'a kadar uzatarak uzun bir seyahat rekoru kırdık. Almanya'yı, Avusturya'yı ve Belçika'yı dolaştık. At yarışlarına, opera ve operetlere, Ren Nehri boyundaki şarap kahvelerine, Krupp tezgahlarına, Amiral Scheer'in zırhlısına, Kayser'in kardeşinin Kiel'deki sarayına, Brüj'ün Dantela Müzesi'ne ve biraz da top sesinin ancak geceleri duyulabileceği cephe gerilerine gittik. Krupp fabrikalarının sahibi Berta'nın Essen'deki şatosuna misafir olduk. Kayser'le öğle yemeği, Hindenburg'la akşam yemeği yedik. Genç Avusturya İmparatoru Charles'ı Viyana kenarındaki Baden-Baden köyünde selamladık. Bende bu seyahatten topyekün şu izlenimler kaldı. Almanya açtı. Avusturya bitkindi. Kreuznach karargahında bize Sultan Hamid Sarayı efendilerinin taklitlerini yapan Kayser, bana belki o efendiler kadar şarklı bir hükümdar gibi göründü. O bizi Kreuznach'ta, biz Nevvaf'ı Lübnan'da karşıladığımız gibi öyle gösteriş ve tiyatro ile kabul etti. Kayser'in öğle yemeğinden doymayarak kalkmıştık. Mabeyinci, İmparator cephe gerisi gibi yer, diyordu. Cephe gibi yiyen, Hindenburg'un akşam yemeğinde ise Şam ziyafetleri gibi doyduk. Brüksel dükkanlarında hemen yalnız kadınlar çalışıyordu. Hepsi Kızıl Alman düşmanıydılar ve hiç kimseden lakırdı esirgedikleri yoktu. Belçika'da vatansever bir memleket havasının bir düşmanı nasıl yalnızlayacağını gördüm. Sokakta, kahvede, otelde Almanlarla temas eden hiçbir yerli yoktu. Büyük Harp'te Brüksel'i görmüş olan bir Türk için mütareke İstanbul'unu düşünmek ne kadar acı ve düşündürücüdür. Müttefikler Almanya sınırlarından içeri sokulmamak şartıyla Belçika'ya her şey, eşya ve yiyecek gönderiyorlardı. Brüksel'de bir de Alman darlığı ile müttefiklerin ferahlığı ve rahatı arasında bir kıyaslama yapmaya fırsat buldum. Ostend bomboştu. Avrupa'nın bu meşhur plajından hatıra olarak kumsalda tek başına gezinen çıplak Alman çavuşlarının hayali, kapalı otellerin sessiz görünüşü, bir de içinde uzun bir top gizlenen beton tabyalar gözümün önüne gelir. Alman denizinden Türk denizine doğru büyük bir yıkılış vardı. Bizi belimize kadar gömen heyelanın altından başlarımızı güç doğrultmuş, birbirimizi aldatıp avutmaya uğraşıyorduk. İmparator William, İmparator Charles ve İmparator Mehmet sırmalarından sıyrılmış üç tahta manken gibi duruyorlardı.
Hindenburg'un ahşap heykeli gibi fakat altın çivi değil, milli ızdırapların okları saplanan üç manken. Tuna yukarısında iki imparatorluk. Akdeniz kıyısında bir imparatorluk ve Tuna kenarında bir krallık devrilmek üzereydi. Dönüş gününden önce karısı geldiği için mihmandarımız bana başka bir oda teklif etti. Taşındım. Ertesi sabah kahvaltımı istediğim garson duvara eliyle bir takım işaretler yapmaya başladı. Ne dediğini anlamıyordum. Ekmek vesikası soruyormuş. Vesikam varsa sakarinli çayla kuru ekmek yiyebilecektim. Cemal Paşa ve misyon kelimelerini birkaç defa söyledim. Birden gözlerini açtı ve biraz sonra bana zengin donanmış bir tepsi getirdi. Cemal Paşa kahvaltısı. Bize Almanya'da gösterdikleri işte buydu. Şam'a döndüğümüz vakit birçok yeni şeyler öğrenmiş, yeni silah tecrübelerinde bulunmuş, Kurub'un kaynar demir ırmağını ve Kil'deki top istiflerini görmüş, fakat bir şeyi, zafer ümidini son damlasına kadar kaybetmiştim. Batıyorduk. Altı nişan. Şark saraylarının nişan ve madalyalarında elmas veya altın veya gümüşlerinin çarşı değerinden başka hiçbir değeri olmamıştır. Hamit İstanbul'una gelip de birkaç bedesten malı ve bir iki nişanla geri dönmeyen hemen hiçbir Frenk yoktur. Büyük Harp'te birkaç ay kadar harp madalyası bu değersizliği gidermişti. O zaman madalya yalnız Çanakkale siperlerinin damgasıydı. Çölde esir ettiğimiz İngiliz çavuşlarından biri karargah neferleri arasında bir harp madalyalı asker görmüş ve gözlerini açarak "Çanakkale, Çanakkale!" demişti. Genç subayların en merak ettiği şey ise bu madalya, bir de İngiliz kayışıydı. Arkadaşım A, cepheden gelen tanıdıklarımızda göre göre bir müddet çöle gitmeye karar verdi ve dağ taş ortasında İngiliz süvarilerini kovarlarken bacağından yaralandı. Vurulan atı bir tarafa, kendi öbür tarafa yuvarlandı. Neferleri zar zor ölümden kurtararak kendisini hasta çadırına kadar sürükleyebildiler. Bu havadisi aldığımız vakit kumandanla biz Almanya seyahatine çıkıyorduk. İstanbul'da kumandan bana nişan ve madalyam olup olmadığını sordu. Boş göğüslü bir subay iyi bir süs değildir. Bir iki gün içinde bir harp madalyası, bir de kılıçlı mecidi nişanı aldım.
Berlin'de Kayser'in locasında opera seyrettiğimizin ertesi günü bir demir haç madalyası verdiler. Hamburg'da birkaç müessese dolaştık. Serbest şehrin kendine has bir nişanı vardır. Onu da göğsümün bir kenarına taktım. Kendisini ancak ayakta gördüğüm Avusturya İmparatoru hepsinden cömert çıktı. Onun hediye ettiği harp madalyası ancak yüzbaşı rütbesinde olanlara verilirmiş. Bu madalyanın önemli olması yüzünden memleketimde bir de kılıçlı liyakat madalyası kazandım. Almanya, Avusturya ve Belçika'yı dolaşmıştık. Harpte böyle bir seyahat kendi başına bütün arkadaşları gıptalandıracak bir kazançtı. Fakat arkadaşım A'nın bir tek tesellisi vardı. Yarasının üstüne astığı madalyayı ve İngiliz kayışını bana göstermek. Şurası var ki ben Belçika'da en iyi İngiliz köselesinden yalnız kayış değil, bütün lazım olanları satın almıştım. A'yı ilk defa öğle yemeğinde gördüm. Madalyasının gururu ile gülmek için açılan dudakları benim dolu göğsüme baktığı vakit buruşup kaldı. Karargahla siper arasındaki derin uçurumu bu kadar yakından sezmemiştim. Nişan ve madalyalarımdan ikisini göğsüm süslü olmak için, birini operada nefis bir oyun seyrettiğim için, birini Hamburg Belediyesi'nin ziyafetinde bulunduğum için, bir başkasını Baden-Baden kasabasında bir imparator yüzü gördüğüm için almıştım. Bu iptizalden sonra tanıdığım bazı subaylar arasında kırmızı beyaz şeritlerini koparıp atanlar ve madalya taşımamak için yemin edenlere sık sık rast gelmişimdir. Halbuki Kiel'de bir İngiliz kruvazörünün bir İngiliz denizaltısına verdiği randevuyu haber alıp tek başına oraya giden ve İngiliz kruvazörünü batıran genç bir kumandanın en büyük övüncü boynuna astığı Pour le Mérite nişanıydı. Arasında bulunduğu kalabalık subaylar safında bu nişan yalnız onun boynunda vardı. Fedakarlık ve feragat gibi vazifeden üstün hareketler istenen işlerde ve zamanlarda iltimas ve imtiyaz kadar zararlı ne olabilir? Büyük Harp'te bazı cephelerimizin en hazin hali siperin manevi şerefinin ve maddi hakkının geridekiler tarafından yenmiş olmasıydı. Siper ölüm düğmesine bastığı zaman çok defa arkada, ta uzakta bir takım göğüsler üzerinde elmas, altın veya gümüş ışıklar yandığı görülürdü. Çatlak.
Suriye ve Filistin'e Almanların niçin o kadar önem vermiş olduğunu Berlin politikacıları kadar biz de biliyorduk. Cephede Alman kumandanları ve yedek subayı olarak gelen Alman uzmanları aramızdan hiç eksik olmamıştır. Kanala giden Almanın ismi von Kreis'ti. Kemik yerine sinirden yapılmış bir enerji iskeletini andıran bu zat, bütün çöl harplerinin başında bulunmuştur. Eski Alman orduları başkumandanı von Falkenhayn, galiba Halep'te toplanan ordularla Bağdat'ı almaya çalışacaktı. O mümkün olmadığı için Filistin cephesini kendisine verdiler. Von Kreis, Cemal Paşa'nın emrindeydi. Falkenhayn ve ondan sonra Liman von Sanders, Cemal Paşa'sız kumanda etmişlerdir. Hiçbirinin durduramadığı İngiliz seli, yine bir Türk fakat bu sefer öz bir kumandan Mustafa Kemal tarafından Halep aşağısında tutulmuştur. Mustafa Kemal'in orada seçtiği savunma hattı Milli Misak'taki Türkiye sınırıydı. Eski Osmanlı altını ile Alman altını arasında bir renk farkı vardır. Bizim Suriye'de gördüklerimiz hep kırmızımsı Berlin altınıydı. Çok para verdiklerinden midir, Cemal Paşa'nın fennine inandıklarından mıdır, yoksa bu cephenin Alman eline geçmesinde büyük bir fayda aradığından mıdır nedir, son zamanlarda Suriye ordusunu müttefiklerimize devretmek için uzun bir buhran geçirdiğimizi hatırlıyorum. Halep'ten Bağdat'a giden von der Goltz Paşa'ya Baron Oteli'nde bir ziyafet vermiştik. İhtiyar general, "İngilizleri mensup oldukları denize dökmeye gidiyorum," demişti. Bir müddet sonra kendisinin kara tabuta kapanmış cesedini yine Halep istasyonunda selamlamıştık. Bir sabah Zeytindağı karargahında General Falkenhayn'ı gördüğüm zaman bu dik boylu, yüksek bakışlı kumandanın Suriye'ye nasıl bir talih getireceğini düşünüyordum. İngilizler bu havadisten bizim kadar heyecanlanmadılar. Times gazetesi, "Suriye'ye giden Falkenhayn, karaya düşmüş bir balina balığına benziyor," demişti. Cemal Paşa uzun müddet şüphe ve tereddüt içinde çırpınıp durdu. Falkenhayn'i, von Kreis gibi doğrudan doğruya onun emrine vermek imkansızdı. Bir ordu kumandanlığı bölgesinde iki büyük otoritenin birlikte bulunmalarına da ihtimal yoktu. Nihayet arandı tarandı, bozuşuldu, uzlaşıldı. Silahlı kuvvetin başına von Falkenhayn geçti ve Suriye rüyasına veda etmek istemeyen, harp sonunda kaybolmamış bir Suriye hediyesiyle İstanbul'a dönmek isteyen Cemal Paşa'ya, belki şatafat zayıflığından istifade edilerek bir büyük ünvan verildi. Suriye ve Garbi Arabistan Umum Kumandanı. İkinci başkumandan gibi bir şey.
Top, mitralyöz, tüfek, kılıç Alman'ın emrine ve Cemal Paşa'nın hissesi ise imzası üstündeki bu dört kelimeden ibaretti. Doğrusunu isterseniz kumandan artık paşalaşan Falkenhayn, Cemal Paşa ise sivil idareye karışabilir, ordu içinde menzil hizmetleri görür bir karargahbaşı olmuştur. O, koskoca kıtada 4. Ordu kumandanı gibi basit bir ünvanla bir sualık eden Bahriye Nazırı, Suriye ve Garbi Arabistan Umum Kumandanlığı dumanı içinde tacını kaybetti. Bu yıkılışın ona ağır geldiğini hep hissediyorduk. Onun umum kumandanlığı boş çöller içinde Bedevi şeyhlerine verilen fahri paşalıklar gibi bir şeydi. Bir gün Falkenhayn'in bir küçük subayının Şam'da gözüne kestiği binayı keyfinin istediği gibi zapt ettiğini haber aldık. Patrikleri, emirleri, şeyhleri sıra sıra karşısına dizen, ayan ve mebus asan, sonsuz nüfus sahibi Cemal Paşa, bu küçük subaya dert anlatmak için yenilmez güçlükler içinde kalmıştır. Aşınmaz mermerden zannettiğimiz o büyük kudret ve gurur, bir küçük Alman subayının fiskesiyle bir alçı gibi çatladı. Bir düşüşün acı yasını ilk defa işte bu çatlaktan gördüm. İktidar fiilinin hortumu başarı yemi gevelemediği zaman tersine kıvrılır ve üstündekini yutar. Falkenhayn'in Suriye saltanatı daha az sürecekti ve onun arkasından gelen bir başka Alman mareşali de yine bozgunun azı dişleri arasında parçalanacak, İngiliz süngüsünden daradar başını kurtaracaktı. Cemal Paşa değil Suriye düşüyordu. Yalnız rütbeye, nişana ve sırmaya fazla itibar eden bir memleket olduğu için Anadolu köyleri gibi sessiz ve kimsesiz değil, başkumandan, maraşal ve nazır üniformalarına sarınarak daha gösterişli ve debdebeli düştü. Allah'a ısmarladık. Üç tabur, ah üç tabur. Nebi Samuil siperlerinde Kudüs için kan döken Türk askerlerine bu kadarcık yardım edemiyoruz. O yıl Galiçya topraklarında dövüşmek için 20.000 lüzumsuz Türk bulmuştuk. Bir yığın Anadolu çocuğunu yurdundan kopmuş uzak Medine içinde iskorpite ve çöle yediriyorduk. Bir sabah kumandanın odasına girdiğim zaman gözlerinin ağlamaktan yorulmuş olduğunu gördüm. Kudüs İngilizlerin elindeydi. Oradaki son Türklerin nasıl kahramanca vuruştuklarını masanın üstünden aldığım şifreli telgraftan okudum. Kudüs'ü İsrailoğulları gibi bırakmadık. Türkler gibi bıraktık. Nebi Samuil üstünden Müslüman veya Hristiyan mabetlere doğru inenler Türklerin son gününü hatırlayacaklardır. Karargahın içinde "Kudüs düştü" sözü ölüm haberi gibi yayıldı.
Daha şimdiden Beyrut'a, Şam'a, Halep'e gözyaşlarımızı hazırlamak lazımdı. Artık yalnız Anadolu'yu ve İstanbul'u düşünüyorduk. İmparatorluğa, onun bütün rüyalarına ve hayallerine Allah'a ısmarladık. Zeytinyağının çamları arasından güneşi hiç sönmeyecek, hiç akşam gölgesi görmeyecek gibi bakan Lut çukuru, şimdi bütün imparatorluğu içine çeken bir mezar gibi genişleyip derinleşiyor. Eşyam ve kağıtlarımı bavuluma yerleştiriyorum. Artık Şam'dan ayrılıyoruz. Cemal Paşa İstanbul'da istifa edecektir. Tren giderken iki tarafımızda Suriye ve Lübnan'ı sanki safra gibi boşaltıyoruz. Yarın kendimize Anadolu köylerinin arasında Kudüs'süz, Şam'sız, Lübnansız, Beyrutsuz ve Halep'siz özcan ve öz ocak kaygısına boğulmuş öyle perişan buluyoruz. Kumandanım harap Anadolu topraklarını gördükçe, "Keşke vazifem buralarda olsaydı," diyor. Keşke vazifesi oralarda olsaydı. Keşke o altın sağanağı ve enerji fırtınası bu durgun, boş ve terk edilmiş vatan parçası üstünden geçseydi. Eğer kalırsam, diyor, bütün emelim Anadolu'da çalışmaktır. Eğer kalırsa, eğer bırakılırsa. Anadolu hepimize hınç, şüphe ve güvensizlikle bakıyor. Yüz binlerce çocuğunu memesinden sökerek alıp götürdüğümüz bu anaya şimdi kendimizi ve pişmanlığımızı getiriyoruz. İstasyonda bir kadın durmuş, gelene geçene "Benim Ahmet'i gördünüz mü?" diyor. Hangi Ahmet'i? 100.000 Ahmet'in hangisini? Yırtık basmasının altından kolunu çıkararak trenin gideceği yolun İstanbul yolunun aksini gösteriyor. Bu tarafa gitmişti, diyor. O tarafa, Aden'e mi, Medine'ye mi, Kanal'a mı, Sarıkamış'a mı, Bağdat'a mı? Ahmet'ini buz mu, kum mu, su mu, iskorpit yarası mı, tifüs biti mi yedi? Eğer hepsinden kurtulmuşsa Ahmet'ini görsen ona da soracaksın. Ahmet'imi gördün mü? Hayır, hiçbirimiz Ahmet'ini görmedik. Fakat Ahmet'in her şeyi gördü. En alasından cehennemi gördü. Şimdi Anadolu'ya batıdan, doğudan, sağdan, soldan bütün rüzgarlar bozgun haykırışarak esiyor. Anadolu demiryoluna, şoseye, han ve çeşme başlarına inip çömelmiş oğlunu arıyor. Vagonlar, arabalar, kamyonlar hepsi ondan, Anadolu'dan utanır gibi, hepsi İstanbul'a doğru perdelerini kapamış, gizli ve çabuk geçiyor. Anadolu Ahmet'ini soruyor. Ahmet, o daha dün bir kurşun istifinden daha ucuzlaşan Ahmet. Şimdi onun pahasını kanadını kısmış, tırnaklarını büzmüş, bize dimdik bakan ana kartalın gözlerinde okuyoruz. Ahmet'ini ne için harcadığımızı bir söyleyebilsek, onunla ne kazandığımızı bir anaya anlatabilsek, onu övündürecek bir haber verebilsek, fakat biz Ahmet'i kumarda kaybettik. Son.
İki hikaye işittim. Masal olmadığı için anlatayım. Cemal Paşa artık ordu kumandanı değildir. Mütareke yakındır. Artık harbe niçin girdiğimiz tartışılabilir. Büyük adamların küçük adamları adam yerine saymak ve onlarla görüşmek sırası gelmiştir. Arkadaşım YK, Bahriye çatanası içinde Büyükada'ya giderken sordu. Paşam, söyler misiniz bu harbe niçin girdik? Ve 3-4 yıl içinde bunalttığı bir nefesi boşaltmış gibi ohlayarak bekledi. İşte cevap. Aylık vermek için. Ve ilave etti. Hazine tam takırdı. Para bulabilmek için ya bir tarafa boyun eğmeli ya öbür tarafta birleşmeliydik. Kırtasiye ve Maaş İmparatorluğu'nun tarihi işte böyle biter. Bu hikayenin belki büyük bir değeri olmayacaktı eğer sonraları şu hikayeyi işitmeseydim. Sakarya'ya yaklaşıyoruz. Bir millet olarak kalmak için harp etmek ve muzaffer olmak lazımdır. Tam o zaman da maliye durmuştur. İlim, ihtisas ve tecrübe Mustafa Kemal'e hükmünü söylüyor. Hazinede para kalmamıştır. Bulmak ihtimali de yoktur. İlim, ihtisas, tecrübe, büyük kelimeler, büyük ve korkunç. Verdiği karar da şu: Türk milleti istiklalini ödeyemez. Aylık vermek için harbi bırakmak lazımdı. Mustafa Kemal'in kararı bu değildi. Vatan ve istiklaliydi. Ve en iyi kanunu arayıp buldu. Milletin nesi var, nesi yoksa %40'ını vatan savunması için verecektir. Sakarya, Dumlupınar, İzmir ve Lozan hepsini böyle ödedik. Mustafa Kemal Büyük Harbe girmek aleyhindeydi. Kafa ve sanat adamı olduğu için. Mustafa Kemal Kurtuluş Harbi'ni bırakmak fikrinde asla bulunmadı. Vatan adamı olduğu için. İşte size bütün kitabın özü. İlim ve vatan adamı olunuz. Hiçbiri yalnız başına ne sizi ne de milletinizi kurtarabilir.